Merhaba arkadaşlar, yaklaşık üç dört gün önce Polis Akademisi'nin paylaşmış olduğu alım duyurusunu sizlerle paylaştık ve duyurumuzun ayrıntıları belli oldu. Bugün bu konuyu ele alacağız. Öncesinde bu tür içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Çünkü bizler eğitim alanında tüm duyuruları anında sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Polis Meslek Eğitim Merkezi'ne Ö S Y M tarafından lisans mezunları için yapılan iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yılı kamu personeli seçme sınavlarının birinden P üç türünden en az altmış puan almış olmanız gerekiyor. Ön lisans mezunları için ise iki bin yirmi yılı kamu personeli seçme sınavı P doksan üç puan türünden en az altmış beş puan almanız gerekiyor. Dikkat etmemiz gereken nokta, lisanstan başvuru yapacak olan arkadaşlar iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yılı puanlarını kullanabiliyorlar. Fakat ön lisans mezunları sadece iki bin yirmi yılında almış oldukları P doksan üç puan türünü kullanabiliyorlar. Lisans mezunlarından beş bin dört yüz kırkı erkek, dokuz yüz altmış kadın, ön lisans mezunları için bin üç yüz altmış erkek ve iki yüz kırk kadın olmak üzere toplamda sekiz bin öğrenci alımı gerçekleştirilecek. Alımlarımız sekiz yirmi bir Aralık iki bin yirmi tarihi arasında ilgili alandan yapılacak ve E-Devlet şifresi ile sisteme giriş yaparak ön başvurularımızı yapabileceğiz. İlgili tarih geldiği zaman başvurularımızı nereden, nasıl, hangi işlemleri yapmamız gerekiyor, hangi belgeleri nereden temin etmemiz gerekiyor, bu konuyla ilgili video kanalımıza yüklenecek. Sizler de bu tür içerikleri kaçırmamak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Sınavlarda başarılı olduk. Daha sonra polis memuru olarak atamalarımız gerçekleştirilecek. sekiz aylık bir eğitim süremiz var arkadaşlar. Bu konunun da altını çizelim. Polis Meslek Eğitim Merkezi'ne öğrenci adaylığına başvurmak isteyen adaylarda aranan şartlarımız var. Genel anlamda puandan bahsettik arkadaşlar. Şehit veya vazife malullerinin eş veya çocukları POMEM'e giriş yönetmeliğine göre belirlenen puanın en az yüzde seksenini almış olması gerekiyor. Yani lisans mezunları için iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yılı içinde yapılan K P S S lisans puanınızın P üç türünden en az kırk sekiz olması gerekiyor. Ön lisans mezunları için iki bin yirmi yılında yapılan K P S S ön lisans puanı P doksan üç puan türünden elli iki puan almış olmanız gerekiyor. Şimdi bizler aranan şartlara bakalım. Şartlarımıza baktığımız zaman on sekiz yaşını tamamlamanız gerekiyor ve otuz yaşınızdan gün almamış olmanız gerekiyor. Kadınlar için boyumuz bir altmış iki santim, erkekler için ise bir altmış yedi santimden kısa boylu olmamanız gerekiyor. Ve beden kitle endeksi var, on sekiz ile yirmi yedi arasında olması gerekiyor. Arkadaşlar burada bir parantez açmak istiyorum çünkü eğer boy ve kilo şartınız uymuyorsa kesinlikle başvuru yapmayın. Belirli bir ücret yatıracaksınız, belirli bir yol kat edeceksiniz, umut edeceksiniz. Belirtilen şartlara uymuyorsanız kesinlikle başvuru yapmayın. Benim boyum bir altmış bir, okula gidip ölçüldüğümde bir altmış iki olur mu? Olmaz arkadaşlar. Neden? Çünkü Okullarda bulunan teraziler hassas terazilerdir. Mesela bir altmış iki santim olan arkadaşımın boyunu bir altmış olarak da ölçebilir. Hatta sesimize kulak veren kişiler varsa ve aynı durumu yaşayan arkadaşlarımız varsa mutlaka yorumlar kısmında belirtsinler. Sizler de bu konu hakkında bilgi sahibi olmuş olun. Bu nedenle altını çizerek tekrar tekrar söylüyorum. Boy ve kilo endeksiniz tutmuyorsa ve tabi diğer şartlarınız da tutmuyorsa ya olursa diye kesinlikle başvuru yapmayın. Bizler önemli olan durumlardan bahsedelim arkadaşlar. Diğer kalan durumları sizler okursunuz ve yerine getirirsiniz. Önemli olan diğer bir nokta ise güvenlik soruşturmanızın ve arşiv araştırmanızın olumlu olması gerekiyor. Eğer güvenlik soruşturmasına takılırsanız kesinlikle atamalarınız gerçekleştirilmiyor. Bu alanda uyarı olarak belirtilmiş şehit veya vazife malulü olanların eş veya çocuklarından sınav ücreti yatırılmayacaktır. Diğer öğrencilerimiz sınav ücretlerini yatıracaklar. Sınav ücretini nereden nasıl yatıracağız? Bu konularla ilgili bilgi vereceğim arkadaşlar. Haricinde aklınıza takılan sorular olursa mutlaka yorumlar kısmında belirtin. Ben elimden geldikçe ve gördükçe sorularınızı cevaplandırmaya ve sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Sınav ücretini kendi adınıza yatırmanız gerekiyor ve sınav başvuru ücreti hiçbir şekilde geri ödenmiyor. Bu konu hakkında bilginiz olsun. Çünkü başvuru yapabilirsiniz, ücreti yatırmış olabilirsiniz. Daha sonra vazgeçiyorsunuz. Ücreti geri alabilir misiniz? Alamıyorsunuz arkadaşlar. Bizler hangi tarihte, nerede başvuru ve sınava katılacağız? Bunları Polis Akademisi'nin internet adresinden öğreneceğiz. Duyuru geldiği zaman zaten sizlere kanalımdan anında bilgi vermeye çalışacağım. Son olarak sizler şahsen başvuru ve sınav merkezlerine adayların alınma sırasında yanlarında cep telefonu, kablosuz iletişim sağlayan Bluetooth ve benzeri cihazlar, ses kaydı cihazı gibi elektronik eşya bulundurmamaları gerekmektedir. Arkadaşlar bekçilik alımı ile ilgili bir videom var. Açıklamalar kartları bırakacağım. Bu konuyla ilgili det- detaylı bir bilgi verdiğim videodur. Mutlaka o videoyu izleyin, bilgi sahibi olun. Duyurular geldikçe sizlere bilgi vermeye devam edeceğim. Bu nedenle kanalımıza abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlarım.